Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beş koliyle beraberiz. Çok fazlalar.
Evet, kitaplarımızı aldık. Hemen hızlıca açalım kitaplarımızı. Bir tanesi gelmedi yalnız. Belki muhtemelen benim gibi sizde de vardır Kidega mağduru. Şirket hiçbir şeye cevap da vermiyor. Ellerinde kitaplar var mı yok mu belli değil. Önceden görebiliyorduk siparişleri. Şimdi siparişleri falan da hiçbir şey göremiyoruz. Şirket ekranı falan da gitti. Sitenin de parayı da göndermiyorlar. Siparişleri de göndermiyorlar.
Bir dahaki dakikadan alışveriş yapacak mısın?
Yani muhtemelen zaten şu an kapalı da. Benim gibi mağdur var mıdır? Baktım birkaç şikayet edenmişler vardı. Aynı benim tarzımda parasını ödedik. Ne kitap var ne şey var diye. Bayağı kitap aldık yine.
Belli.
Güzel kampanyalar vardı.
Çok fazla koli açtım.
Şöyle ben açmaya çalışayım.
Klasik aldım.
Klasiklerden de aldık. Setlerden aldık. Her şeyden aldık yine.
Ay çıkaramadım. Sinirim bozuldu. Neden çıkmıyorsun? Yardım et.
Vallahi bebek kundağı gibi yapmışlar bunu.
What?
Kitap yurdunun kitapları bunlar.
Ne kadar aldım acaba?
Bir tanesi set. Büyük. Bomba.
Yardım çıkarmayın.
Sen hala açamadın mı bir tanesini?
Çıkmıyor. O kadar sıkı bantlamışlar ki çıkamadım. Faturayı da yırtamadım.
Evet.
Sinirim bozuldu. Kitapları çıkaracağım içinden.
Set bu. Kavgam seti.
<gasps>
Komple. Özel kutusuyla birlikte aldım.
Wow.
Her şeyiyle.
Her şeyiyle beraber.
Yani seveni de çok, sevmeyeni de çok. Nasıl olacak bilmiyorum. Artık böyle setler almaya çalışıyorum daha fazla. Çünkü çok pahalanıyor.
Pahalanmadan ben de alayım diyorsun.
Bunlar Monocle'dandı. Bir tanesi de Clarice Lispector'ın yeni çıkan kitaplarından bir tanesiydi. Bu üç dört kitabı var bende. Ben okuyorum. Bir iki tanesini okumuş oldum, hatırlıyorum. Philip Roth, Arzu Profesörü. Bu abimiz de biraz böyle bazı şeylere takık. Sonra da yine bir küçük set. Düşsel Konçerto, Papini'nin kitabı. Yine bu da hiç okumadığım İtalyan yazarlardan bir tanesi. bin dokuz yüz on dört ve elli dört yılları arasında kaleme aldığı öykülerinin derlemesi diyor. Yani çok uzunca bir süre, kırk yıllık yazmış olduğu öyküleri diyor burada.
Faturamız. O yırtma dediğim faturayı aşağıda yırtım, yırtmadım.
Hemen ben... Tamam. Yine son çıkan kitaplardan İş Bankası Kültür Yayınları'nın bu, bu kargoda öyleydi zannediyorum. Kurt Adam.
Kate Chopin, Uyanış. Modern klasiklerin yüz otuz sekizincisi. Sait Faik Abasıyanık, ilk defa aldığım yine onun çok öyküleri. Yani öykü dedim mi zaten adına armağan verilen bir yazar. Semaver. Fitzgerald, Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi. Bu da en son çıkanlardan bir tanesi. iki yüz on yedi Bram Stoker'ın Drakula'sı. Sağlamdı yani bu da. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Cadı. Bu da klasik serisi. Ondan vardı yine hatırlıyorum herhalde. Osman Cemal Kaygılı, Perili Bostan.
Peri Bostan. Biraz daha öykü mü yazıyor böyle? Gerçek olmayan şeyler mi yazıyor?
Değişik şeyler yazıyor. Aynen aynen. Biraz fantastik şeyler yazıyor. Bu da Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu. <laughs> Çalışıyorum ben hala böyle gidiyorum bazen.
Ay.
Müşterilerim falan oluyor ziyaretine. Hala izliyorlar yani dizisini.
Babaannem de hala izliyor. Evde açmış.
<laughs> Gizli Bahçe, Francis Hudson Barnett. Bunun bu İş Bankası değil de farklı bir şeyden bir kitabını okumuştum. Çok böyle naif, güzel bir dili vardı. Bu da yüz kırk sekizincisi. Deliliğin Dağlarında. Bu da Philip Lovecraft iki yüz on üçüncü. Yani serinin böyle yeni çıkan kitaplarından bir tanesi diyebilirim.
Yılan gözü gibi.
Evet, bu da modern klasikler. Yine Ay'a Yolculuk, belki en bilinen Jules Verne kitaplarından bir tanesi. Genelde insanlar bu yazarı hayatının ileri evrelerinde okudukları zaman en büyük eleştirileri o çocukluğunda okumuş olduğu o tadı alamadıklarını söylüyorlar. O üç dört tane en bilinen kitabından bir tanesi. Ben de küçükken çok okumuştum.
Evet, şu an Jules Verne'in bende onlu seti var. Sana hediye olarak gelmişti.
Evet. Bu da Alexander Dumas'ın yine Siyah Lale. O da büyük yazarlardan, Fransız.
Gerçek olarak siyah lale var mı?
Bilmiyoruz. Voltaire, Cahil Filozof. Bu da yine hem düşünür hem felsefeci hem yazar.
Tamam.
Bu da Lao She, Kedi Gezegeni. Bu da son çıkanlardan bir tanesi. iki yüz ikincisiydi. Şinasi, Şair Evlenmesi. Bu da en minilerden bir tanesi. Bu da beşincisi. Bu tiyatroydu zannediyorsam.
Re. Reyhan'a versen çerezlik niyetini okur.
Reyyan bile okur. Aynen, bu bir tiyatro.
Çok tatlı ya.
Evet, yine Jules Verne'in Denizler Altında yirmi bin Fersah yüz kırk birincisi serinin en kalını da diyebilirim. Bu bayağı varmış ya.
En kalın bende.
beş yüz yirmi ikinci. O beş yüz yirmi iki sayfa.
Bunu saymazsak en kalın bende baba.
Küçükken okuduklarımız bundan ne kadar kısaydı.
Evet.
Yine bir tane Jules Verne'in Buzullar Arasında Bir Kış, kısalardan yüz kırk Beşincisi. Hadi sen onlardan göstermeye başla. Ben bunlardan açayım.
Ördekler ve Norbert.
Evet, bu da yedi yayınları.
Çok kalın.
Ya o kadar güzel ki ya. Yani siparişi verdim. Ertesi gün kitaplar geldi. Ertesi gün geldi yani. Kargoyu teslim ettiler. Şu an böyle patır patır böyle her yerde kitapları satılıyor. Böyle bir her sene bir şeyleri var. Tüm kitaplarında bir yüzde ellileri var. Herkes alıyor. Ben de onlardan bir tanesini aldım.
Luxemburg Ohi.
Bu en son çıkan en pahalı kitaplarıydı. Lucy Ellmann, Ördekler.
Kaçırılmış.
Bu pahalıydı. Yani en pahalı yayın evlerinden bir tanesi ama en çok da hak edenlerden bir tanesi. Ben böyle genelde ucuz yayın evlerinden ucuz kitaplarını almaya çalışıyorum alternatif varsa.
Luxemburg Ohi.
Ha, bu da onlardan bir tanesi. Çok az almadığım kitabı var zaten benim bu yayın evinde. Onları almaya çalıştım. Eksikleri tamamlamış oldum bir anlamda.
Kare saatin devirleri.
Evet, bu da yine en son çıkan kitabı buydu zannediyorum. Yani burada bir Gamalı Haç olacaktı. Aynen zannediyorum bir Hitler veya Almanya hikayesi de olabilir.
Flash haber.
Evet, bu okuduğum bir yazardı. Onun bir kitabını okumuştum yine bu yayın evinden.
Hangi adıydı hangisi?
Hangisiydi?
Unuttum.
Evelyn Bank herhalde. Biliyorum çok rahatsız edebilir videoda. Sen devam et hayatım göstermeye.
Devam ediyorum. Tranströmer'in son durağı.
Evet, bu da yine okumuş olduğum bir yazar.
Devam. Diriliş ve çöküş.
Evet, yine aynı yazarın yine son çıkan kitaplarından bir tanesi. Bu güzel bir yazar ya. Aynen, şu sırada benim favorim geliyor.
Yuvaya dönüş.
Evet, en son çıkan Thomas Hardy. Thomas Hardy Kırmızı Çizgim Yuvaya Dönüş çevirisi olmayan kitaplarından bir tanesiydi bu. Yani bunu görür görmez sevindim.
Yani.
Hatta bunu yani yedi yayınlarının yüzde elli kampanyasından daha önce aldım. Biraz da pahalıya aldım. Çıkar çıkmaz aldım onu.
Halide Nusret Zorlutuna böyle bir kitap sanırım kardeşim okurmuş Nusret diye okumuştu.
Evet, bu, bu Panama yayınlarından çıkan, orada çıkıyor bu Halide Hanım'ın kitapları. Kadın yazarların annesi deniliyor.
Evet, yine Halide Nusret Zorlutuna Büyük Anne. Bu da neymiş?
Evet.
Sisli Geceler. Bu ikisi
Evet, ben aynen. Bunlar Panama yayınlarıydı. Resneli Niyazi Hatıratı.
Resneli Niyazi Hatıra.
Bu da yani o Hürriyet e, Makedonya'daki ilk dağa çıkan e, İttihat ve Terakkici. Onun kendi hatıralarını anlatıyor.
Seyahatnamesi.
Marco Polo Seyahatnamesi yine tarihi, yani Uzak Doğu'ya yaptığı.
Halide Nusret Zorlutuna Beyaz Selvi.
Evet, Beyaz Selvi.
Halide Nusret Zorlutuna Gül'ün Babası Kim?
Evet, bu da Gül'ün babası kim? Onun eserlerini tamamlamaya çalıştım. Bayağı almaya çalıştım.
Evet, bayağı almışsın, ciddiyim.
Sevdiğim bir yazar.
Yine İş Bankası Frank Baum, Oz Büyücüsü. Çok böyle bilinen kitaplardan bir tanesi bu. yüz yirmi altıncısı. Yine Sait Faik'in kitaplarından Sarnıç. Ondan çok aldım, yine gelebilir. Bu da William Golding, yani Deniz serisinin üç kitabından bir tanesi yan yana.
William Golding yan yana. Deniz seviyesi.
Frederick Schiller son çıkan kitabı Haydutlar. Yine Joseph Conrad Karanlığın Yüreği, en çok olsun okunan eserlerinden bir tanesi. Alemdağ'da Bir Yılan Var, Sait Faik. Bu da Leopolis, bu da son çıkanlardan iki yüz on iki, Nereye Yuvarlanıyorsun Küçük Elma.
Ne var ya?
Sait Faik Son Kuşlar. Sait Faik Şahmerdan, ondan çok aldım.
Lord Jim.
Evet, yine Joseph Conrad, Lord Jim.
Allah Allah.
Oh la la, bundan da bir okumuştum, Robert Louis.
Allah. Evet okumuştum hatırlıyorum.
Mahalle Kahvesi. Yine Sait Faik Seçme Hikayeleri.
Sait Faik.
Evet, bir tane Selahattin Enis, çok sevdiğim bir yazar. Bataklık Çiçeği. Kitapların isimlerini sevmiyorum yalnızca.
Hüseyin Rahmi Gürpınar.
Efsu, Efsuncu Baba.
Füsuncu Baba.
Çok az saniyemiz, saatimiz kaldı.
Efsuncu Baba. Hı hı.
Doktor Ox'un Deneyi, yine Jules Verne.
O kadar. Çok hızlıydı.
Gertrude Stein, Üç Hayat. Çoğunluk İş Bankası zaten. Felatun Bey ve Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Gül Yabani.
Gulyabani.
Sait Faik Medarı Marişet Motoru. Carson McCullers, Yalnız Bir Avcıdır Yürek, doksan üçüncüsü. Henrik von Kleist, Bu Bir Tiyatro, ismini bile telaffuz edemiyorum. Mehmet Rauf, Halas, tarihi romanları.
Mehmet Rauf. Halas.
Jules Verne, William Scholz'un Sırrı. Çok almışım Jules Verne'den.
Evet
Lewis Carroll, Alice Harikalar Diyarında. Yine onlardan.
Aldım mı cidden?
Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler.
Yüz tane evden bu kitap vardır.
Evet.
Yemin ederim.
Hüseyin Rahmi Şık.
Şık.
Son birkaç tane kaldı. Christa Wolf, Medea Sesler. Wilhelm Jensen, Gradiva.
İki dakika baba.
Sait Faik Kayıp Aranıyor.
<laughs> Yapabiliriz.
Yapabilirim.
Yapabiliriz.
Tolstoy Tipi.
<laughs>
<laughs> Elimdeki az sayıda Kafka okumadığım kitaplardan bir tanesi Otlaya ve Aileye Mektuplar ve son kitabımda Fyodor Mihailovich Dostoyevski'nin Stepançikova Köyü. Az sayıdaki okumadığım Rus kitaplarından bir tanesi.
Yemin ederim rekor kırdık.
Yani çok az bir süremiz var saatten, ondan dolayı.
Sürede böyle bir rekor kırmamız böyle bir şey yok.
Vallahi yine bayağı kitap almışız, belki elli tane. Yani Kidega ile ilgili bir fikri olan varsa, bilgisi olan varsa mutlaka paylaşsın.
Hemen yorumlara.
Yorum mutlaka gönderin.
Hemen.
Yani ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.